Merhaba sevgili İkizler Burcu, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, bugün şimdi sizin için e, genel bir bakım yapacağım arkadaşlar. Kasım'ın sonuna niyet alıyoruz. Ve bütün İkizler Burcu'nu aşk ve genel olarak neler bekliyor bunlara bakacağız arkadaşlar. Evet, tüm İkizler Burcu'nu neler bekliyor bakalım. Niyeti alıyoruz Kasım'ın sonuna kadar. Tüm güzel enerjilerinizi sevgiyle aldım ve kabul ettim. Bakalım burada sizlere neler ileteceğiz. Evet, şöyle sevgili ikizler. Evet. <clears throat> Öncelikle bir bakalım, ona göre diğer kartlarımızdan da bakacağız. Evet arkadaşlar. E, kadere iyi, iyi yönlü bazı değişimlerle karşı karşıya geleceksiniz görüyorum. E, sizin burada önümüzdeki vadelerde, yani Kasım'ın sonuna kadar e, kadere iyi yönlü büyük değişimler yapacaksınız görüyorum. İş, ev ve şehir değişikliği gündeme gelebilir. Burada bazılarınıza yeni bir iş, bazılarınıza yeni bir ev, bazılarınıza tamamen hem ev hem iş hem de şehir değişikliği. Belki yurt dışı planlarınız vardır. Bunlar gerçekleşecek ve hayatında hiç kimse yoksa yeni bir haya, yeni birinin hayatınıza girmesi söz konusu diyor ve kararsızlıklarınızın artık bitmesi. Çünkü şurada en fazla on veya on beş güne kadar kaderinizde çok büyük değişimlerle karşı karşıya geleceğinizi görüyorum. Merak etmeyin, artık kendi kabuğunuza yeterince kendini çekmişsin. Çok fazla dinlenmişsin, çok fazla zamanın olmuş düşünmeye ama artık gördüğüm kadarıyla bu sıkıntılar bitecek. Özellikle şimdiye kadar çok fazla hem aşk acısı, hem maddi konular, hem ailevi konular, çok büyük acılar çekmiş bir insana burada tamamen artık bu sıkıntıların sona ereceğini ve kararsızlıklarınızın artık biteceğini de görüyorum. Evet, bazılarınızda burada ruh eşinden alınacak dersler var. Çok seviyorsun, çok istiyorsun, çok güçlü bir aşk duygusu içindesin ama şimdiye kadar bu ilişki seni hem böyle rezil etmiş hem de vezir etmiş. Yani bir varla yok arası bir ilişki yaşıyorsun. Ve bu ilişki artık seni çok kötü bir yere getirmiş. Artık inişli çıkışlı bir ilişki yaşamaman için bence artık kendi kararınla kendin bu insanı bırakıp gitmelisin. Çünkü yeni bir hayat seni bekliyor.
Bu yeni hayat senin için gerçekten mükemmel olacak görüyorum. O sebepten dolayı seviyorsun, anlıyorum, çok istiyorsun, özlüyorsun ama bu insandan size fayda gelmiyorsa bu insanı da artık sizi terk etmesini beklemeyin. Sizi daha çok fazla üzmesini beklemeyin. Artık tamamen bu kişiyi hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Çünkü bazen diyor ki sihir yaparak olmayan şeyleri oldurmaya çalışma. Eğer zaten senin kaderinde güzel şeyler varsa zaten bunlar olacak diyor. Çünkü senin gerçekleşecek olan mucizelerin var diyor. Senin duaların kabul olacak diyor. Daha fazla bir şeyleri zorlama. Olmuyorsa bu işin peşinden, bu aşkın peşinden daha fazla gitme. Yeterince mücadele vermedin mi? Yeterince yorulmadın mı? Çok fazla yoruldun. O yüzden buna gerek var mı? Buna hiç gerek olmadığını düşünüyorum. Hani diyorsun ya, hani bir sihir yapsam da bunlar hepsi aslında sihir yaparak bu işlerin çözüleceği değil. Bu tamamen senin dualarınla gerçekleşecek olan mucizelerin var. Yani sen bugün mutlu olacaksın ama yarına yine mutsuz olacaksın. Buna gerek yok. O yüzden de bazı insanlardan kendinizi kurtar- kurtarmanız gerektiğini de düşünüyorum. Ve burada e, platonik e, birisini seviyorsun sen. Yani gizli böyle yaşanan bir platonik aşk bu. Ama korkular var. Yani ben bu kişiyi zaten hani arkadaş olarak o beni görüyor. Ben buna duygularımı açsam mı açmasam mı bilmiyorum. Ama onu daha fazla da tanımak istiyorum. Hayatı da daha fazla tanımak istiyorum. Yeterince hayatımda zaten aşk hayatım resmen kurudu. Bir kuraklık oldu aşk hayatımda. Ben E, sadece aşkı başkalarında görmek değil, ben de yaşamak, tatmak, e, mutlu olmak istiyorum. Ama senin karşına çıkacak yepyeni olasılıklar var sevgili can dostum. <coughs> Bir de eğer ki e, birini gerçekten çok seviyorsan bir de korkuların da var senin. Hani ona eğer e, duygularımı ifade edersem işte bu kadın veya da bu e, erkek beni isteyecek mi? Bence ilişkini, aşkını daha fazla saklama, duygularını daha fazla saklama. Olur veya olmaz sen söyle ki artık onu o karşı tarafın paşa gönlü bilir seni kabul edip etmemesi. Bence söyle, kendini daha fazla üzmene gerek yok. Yeterince zaten burada korkularım var. Evet, karşı taraf birazcık egolu tipte bir insan. Gerçekten hani böyle e, kendinden aslında hiç şey bir insan bu. Sürekli kendisini hep ön planda gören bir insan, anladım ama belki sana karşı gerçekten duygularını açınca çok farklı bir insan olacak bu. Bence artık o e, aşkı gizli bir şekilde yaşama. Kendini bence artık duygularını da ifade etmenin bence yeri ve zamanı geldi diye düşünüyorum.
Farkında mısınız bilmiyorum ama hep bir yeni bir başlangıç diyor kartlarımızda ve aynı şekilde e, yine yepyeni bir yöne artık hareket etme zamanı diyor. Düşüncelerini ve hayallerini gözden geçir diyor. Bence artık yeniliklere doğru açılmanız gerekiyor. Eskileri artık unutun. Yepyeni bir hayata bence başlamanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yepyeni bir hayatla birlikte para konuları, iş konuları, şehir değişiklikleri bunlar gündeme gelecek. Aşk konularında bunlar gündeme gelecek. Hep bir değişim sizin için olacak görüyorum. Yeterince zaten bir esaretin içindesin. Bir yorgunluk var senin üstünde. Gerçekten acı çekiyorsun. Yani gerçekten bir acı çekiyorsun ama değmeyecek şeyler için bence artık acı çekmenin hiç ama hiçbir anlamı olmadığını da görüyorum. Ve burada sizin bir takım dilekleriniz gerçek oluyor ve dileğin gerçekleşmesi diyor ve elinize geçecek. Belki küçük bir miktar olacak ama bu para senin çok işine yarayacak. Ve devletle bazı işlerinizin çözüleceğini görüyorum yakın bir zaman içinde. Devletle ilgili koşturmacılarınız gündemde olacak ve elinize geçecek olan güzel miktarlarda paralar ve siz bir rahata inşallah kavuşacaksınız görüyorum sevgili arkadaşlar. <coughs> Evet. Bir de şu kartlarımızdan bakalım. Bakalım sevgili İkizler Burcu'nu Kasım'ın sonuna kadar neler bekliyor. Ben daha önceden de kartlarımı zaten niyet aldım arkadaşlar. Sizi çok fazla böyle videoda bekletmek istemediğim için. Ve bakalım burada e, şimdi size ne diyeceğiz bakalım. Evet, şimdi az önce bir platonik aşktan bahsettik değil mi? Yani o karşı taraf senin onu sevdiğini, ondan hoşlandığını bilmiyor. Şu anda bir arkadaşlık var ama arkadaşça yaklaşmanın, yaklaşman gerekiyor. Bu bir dostluk olacak ve yakınlık olacak. Aslında sizin aranızda zaten bir yakınlık var. Zaten hani arkadaşsınız, birbirinize sırlarınızı paylaşıyorsunuz. Ama e, bence artık e, bu dostluğu bence bir aşka dönüştürmenin ihtimali gelmedi mi? Vakti zamanı gelmedi mi? O yüzden de bazı ilişkilerde e, dostlukların tamamen artık bir aşka dönüştürme ihtimali de gündeme gelecek görüyorum. Evet, zaferi kazanmak ve aşktan sınavdan geçiyorum. Özellikle erkekler için büyük bir sevinç yaşanması diyor. Erkeklerde aşk, kariyer ve maddiyat konuları da uyumlu olacak ve uyumu yakalayacaksınız. Çok burada sıkıntı çeken erkekler var. E, hep ben zaferi kazanmak istiyorum. Hani aşk hayatımda da hep nedense hep olumsuzluklar gündeme geliyor. Ben hani mutlu olamıyorum. Birinle tanışıyorum, hep olumsuzluklarla sonuçları oluyor. Bende mi bir sıkıntı var diyorsun. Sen sadece aşk hayatında bir sınavdan geçtiğini düşünüyorum sevgili arkadaşım. Yani dediğim gibi özellikle bir erkekler için bunu söylüyorum. Aşk, kariyer ve maddiyat konuları da uyumlu olacak, uyumu yakalayacaksınız. Büyük müjdelere doğru hayırlı haberleriniz gelecek sizin.
Evet arkadaşlar, yoğun tutku dolu güzel bir aşk ve karşılıklı güçlü duygular olacak sizin hayatınızda. Uyumlu bir ilişki, ilişkinizde çok daha güzel yerlere gideceksiniz. Şöyle bak göstereyim size. Uyumlu güzel yerlere gideceksiniz. Aranızdaki yoğun duygular çok fazla olacak görüyorum. Eğer aranız hani birazcık eğer bozuksa, hani iletişimde değilseniz bu on güne kadar gerçekleşecek olan bir e, yoğunlaşma olacak. İlişkimde nereye gideceğim? Hani sabit bir ilişkisi olan içinde uyumlu güzel bir çiftsiniz ve ilişkiniz çok daha iyi inşallah gidecek görüyorum arkadaşlar. Çünkü sizin mutluluğa doğru giden bir yolunuzun olduğunu da görüyorum. Evet, anneye aşırı bağlılık ve bağlılık ve bağımlılık, kayınvalide ile ilgili durumlar aileden bir kadının duruma göre olumlu ya da olumsuz bir etkisi olacağına, ama olumsuz bir etkisi olacağı kesin arkadaşlar. Ee, birazcık bu evliler için sanki işte e, kocam veya karım sürekli ailesinden birisini dinliyor, beni hiç dinlemiyor. E, bizim bu evliliğimiz nereye gidecek bilmiyorum ama bir kadın açıkçası sürekli burada gördüğüm kadarıyla hep olumsuz etki yaratıyor. Yani karşı tarafla konuşmanız gerekiyor, eşinizle konuşmanız gerekiyor, bayan veya erkek için bu. Hani bir şeyleri artık yoluna koymanız gerekiyor. Eğer iki çift anlaşıyorsa üçüncü bir kişinin araya girmesini gerçekten ben hiçbir zaman uygun görmemişimdir. Bu da hep böyle de devam edecektir arkadaşlar. E, diyorsun ki onun yanında kendimi gerçekten çok güçlü hissediyorum. Kendimi güvende hissediyorum ve kendimi her zaman ona korkusuzca teslim etmekten hiç çekinmedim, çekinmeyeceğim de diyorsun. Çünkü beni her ne kadar da üzse ben onu yine de çok seviyorum diyorsun aklındaki kişiyi. Ve gündeme gelecek olan söz, nişan, düğün ve burada bir davete katılacaksınız. Ve bu davetten sonrasında da yeni bir evlilik hazırlıkları yapacak olan arkadaşlar var. Yeni bir hayata adımınızı inşallah atacaksınız ve kadın danışan için karşınıza daha önce karşılaşmadığınız tarzda biri çıkacak. Bir dost ve sevgili olabilir. Bu kişi ile yeni başlangıçlar ve yeni maceralar sizleri bekliyor. Hadi bakalım, inşallah hayırlısı olsun arkadaşlar. Herkes kendine uyanı alsın inşallah. Kötülükleri evrene gönderelim gitsin. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olun ve e, beğeni atmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Özelden bakım yaptırmak da istiyorsanız WhatsApp iletişim numaram açıklama kısmında yazıyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.